Rapor oluşturabilmek için öncelikle projeler içinden adınıza planlama yapılması gerekmektedir. Planlamanın ardından mail adresinize tarafsızlık beyanname gönderilecektir. Bu beyannameyi kabul ettikten sonra sol menüde bulunan Görevlerim kısmına düşecektir. Örneğin burada bir göreviniz olduğunu varsayalım. Firma ismine tıklayarak görevin detaylarına erişebilirsiniz. Açılan sayfada Notlar bölümü, Teklif Detayları bölümü ve Yapılan Raporlar bölümü bulunmaktadır. Sol üst köşedeki Form Ekle butonuna tıklayarak ilgili sayfaya yönlendirilirsiniz. Form seçim alanında oluşturmak istediğiniz raporu seçebilirsiniz. Ardından rapor oluşturma ekranı açılacaktır. Bu ekranda firma bilgileri ve tarihler otomatik olarak gelmektedir. Gerekli alanları doldurarak formu kaydedebilirsiniz. Form kaydedildikten sonra ön izle diyerek oluşturulan raporu görüntüleyebilirsiniz. Otomatik doldurma özelliği, benzer raporları hızlı bir şekilde doldurmak için kullanışlıdır. Örneğin, A firmasına ait 30 adet forklift olduğunu düşünelim ve bu forkliftlerin genel olarak marka, model, imalat yılı gibi birçok verileri aynı olabilir. Her bir raporda bu bilgileri tekrar tekrar doldurmak yerine otomatik doldurma özelliği ile eski rapordan verileri çekerek yeni bir rapor oluşturabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki yapılacak periyodik kontrolde önceden yapılmış raporun verilerini çekerek hızlıca rapor oluşturabilirsiniz. Oluşturulan raporları sol menüdeki raporlar bölümünden bulabilirsiniz. Bu bölümde rapor benzersiz numarası, rapor kodu, raporun belgesi, proje kodu, rapor adı, firma ismi, oluşturan kişi, rapor sonucu, tarih, durum ve imza durumunu görüntüleyebilirsiniz. İşlemler butonuna basarak raporu onaya gönderebilir, revizyon geçmişini kontrol edebilir, düzenleyebilir, kopyalayabilir ve silebilirsiniz.